Merhaba arkadaşlar. Sıralama işleminin formülle yapıldığı ve özellikle EĞERSAY'ın İngilizce kullanımda COUNTIF'in kullanımı ile ilgili detaylı bir videoya hoş geldiniz. Amaç burada bir metin sütunu alfabetik sıraya dizmek. Tabii sayısal veri de olabilir. Daha kolay olacağını düşünüyorum. Şimdi ben tabii burada yapılmış işte bu formülü uygulayacağız. Ama biliyorsunuz her şeyden önce olayı sıfırdan yapalım. Şuraya Y3 diyeyim, yani karıştırmayalım. Bunları siliyorum. Bunlar benim yaptığım hazırlık çalışmaları. Evet, şimdi bunu sıralamamız isteniyor. Sıralayalım. Dikkat ederseniz 20 satır veri var. Herhalde şuna ihtiyaç yok. 20 satır veri var. İkinci satırdan 21'e kadar. Bunu sıralamak istediğinizde veriye gider, sıralayı seçebilirsiniz. Sort seçebilirsiniz. Sırala diye bir fonksiyonumuz var. 365'te sırala sort. Rahatlıkla bunu gelip istediğiniz düzenlemeyi işte şuna göre sırala, buna göre tersten sırala vesaire gibi sıralayabilirsiniz. Aslında çok basit. Ama eski sürümler veya atraksiyon işlemler veya EĞERSAY'ın COUNTIF'in bir eğitim anlamında düşünüyorsanız sıralamayı bir dinamik fonksiyon olarak 365'te veya bir ne diyelim dizi fonksiyonu olarak eski sürümlerde unutmayın, Ctrl Shift Enter ile girilecek böyle iç içe yazdığımız dizi fonksiyonu oluşumları diyelim. Onu da uygulayarak bu sıralamayı yaparsınız. Bu arada bir bilgi, verilerde bir tekrar yok sıralayacağımız verilerde. Tekrar olursa da zaten yine tekrarları da böyle kaldırdığımız fonksiyon uygulamamız var. Bakarsınız bu videoya yakın sıralarda. Ayrıca tabii veriden biliyorsunuz yinenlenenleri kaldırmayla da kaldırılabilir. Şimdi gelelim fonksiyonla sıralamaya ve detaylı olarak onları açıklamaya. Yazıyorum. Bu arada tabii kullanacağımız fonksiyonlar, dediğim gibi bunlar atraksiyon işlemler. Sizlere fikir vermek, farklı farklı sınırda, yani bu Excel'deki bu formül ustalığını sağlamak için aslında. Yoksa sıralamayı görüyoruz, basit yapalım. Satır row'u kullanacağız. Bir anlamda dinamik satır üretmemizi sağlayacak bizim. Satır no üretmemizi sağlayacak. Ondan sonra index biliyorsunuz verimizi getirmeyi sağlıyor. Veriyi getiriyor. Yani diyoruz ki tablodan şu satırdan bu sütundan getir. Onu getirmemizi sağlıyor. Bir de kaçıncı değil mi? Kaçıncı istediğimiz elemanı buluyor. Yani birinciyi getir diyorsunuz. Bir dizideki birinciyi getiriyor. Birinci, ikinci vesaire gibi. Birinci, ikinci gibi.
Evet, şimdi gelelim formülümüzü yazmaya, sonra da tek tek açıklamaya. Yazıyorum, indisten başlıyorum. Bana buradan getir. Tamam. 20 satır. Neyi getireceğimi bir desem birinci elemanı getirecek. Bunu bana bu bir esprisi yok biliyorsunuz. Devam ediyorum. Kaçıncıyla getir? Kaçıncı biri getir desem biri getir. Bir şey üretmesi lazım. Satırla bir satır numarası üretiyorum. Kimisi bunun başına bir boşluk bırakıyor. Ya da bir başka sütunu kullanabilirsiniz. Boş bir sütun daha doğru olabilir. Efendim K1'den K20'ye kadar bana aslında satır numarası üretiyor. Ve asıl geldik sıralama dizisinin oluşturulmasına. Burada işte şey başlıyor. Eğer sayı bitirelim. Eğer sayı normalde bulma dışında aslında metinleri de büyük küçük, tarihleri de büyük küçük, sıraları da büyük küçük sıralayabilme, yani kaçıncı olduğunu, senden kaç tane küçük var, kaç tane büyük var gibi söyleyebilecek bir özelliği var. Onu kullanıyoruz. Ben şimdi burada yapayım. EĞERSAY COUNTIF'i kullanıyoruz. Verimizi yine aynı şekilde tekrar ediyoruz. Bunları küçükten büyüğe dizeceğiz veya büyükten küçüğe dizeceğiz veya büyükten küçüğe dizeceğiz. Nasıl istiyorsanız deneyebilirsiniz. Hepsini biz burada böyle ve yine o diziyi de burada belirtiyoruz. İşte fonksiyonumuz tamam. Ne eksik tabii? Biz şu anda neyin içindeyiz? Kaçıncının içindeyiz? Kaçıncı neyi kullanır? Tam eşleşme 0. Aksi belirtilmediği sürece. Ayrıca kaçıncı sütunda, yani indise geldik şu anda. İndiste bir sütun vermenize gerek yok. Bir sütunsa bir verebilirsiniz veya vermeyebilirsiniz. Bize kaçıncı satırı buldu ve onları getirecek. Yani kapanabilir onu demek istiyorum. Ve yaptı. Tamam. Çok güzel. Hata versin. Hemen bakalım nerede yanlış yaptığımıza. Çok iyi. Bir hata bakıyorum. A21 verim A2'den özür dilerim, o 1 kalmış. Tabi saçmalıyor. Olsun. Evet, sıralama yapıldı. Evet. Her zaman diyoruz formül aceleye gelmez. Biraz acele. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi sıralama yapıldı. Bir dizi fonksiyonu, bir 365 sürümü kullandığım için ben problem olmadı. Ama eski sürümlerde bunu yazdıktan sonra Ctrl+Shift+Enter tuşuyla göndermeniz gerekecektir. Evet, şimdi gelelim olayın işleyişine. Yani bunu yaparsınız, problem ama nedir mantık? Şimdi çok basit. Eğer saydan başlayalım.
EĞERSAY aslında kullanımımız hep şöyleydi. İşte bir sütunu, bir veri listesini veriyoruz. Buradaki verdim 20 satırı. İçinde diyorduk ki işte Ali kaç tane, Ahmet kaç tane, Mehmet değil mi? Bizim hep ürünlerimizde ihracatta şu ürün kaç tane falan gibi. Kriterimiz değil mi? Ölçütümüz, kriterimiz var. Buradan da bakabilirsiniz. Ölçütte de genellikle kendisi koyuyor tırnak işaretini burada ama elle yazarken de mesela eşittir Ahmet örnek. Büyük harf küçük harf şeyine bakalım. Kendisi koyuyor sanıyorum. Koymazsa da ben koyacaktım bunları. Ahmet örnekten kaç tane var? Ondan sonra bu şekilde bir kullanıma sahip. Bir tane var, birkaç tane daha olsaydı 2 diyecekti, 3 diyecekti. Tabi burada Ahmet örnekten büyük kaç tane var deneyebilir miyiz? Evet, 18 tane. Bakın Ahmet örnekten demek ki ilk şeyimiz Ahmet Ay galiba. Ahmet deneme var. Ahmet Ay deseydik belki en küçük olduğunu 18 tane veya aynı şekilde böyle dediğimizde de Ahmet örnekten küçük 3 tane var. Çünkü Ahmet Ay diye bir şey var. En birinci olarak bu sanıyorum. Ondan sonra ve şöyle yapalım. Şuradan renklendireyim ve en şeyi de tersi de bu. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz. Ahmet Ay deneme, sonra Ahmet örnek, yani 3 tane veya 18 tane. Evet, böyle bir kullanımla yola çıkılıyor. Sanıyorum bunu silebilirim. Bakın EĞERSAY'ı daha detaylı olarak, COUNTIF'i detaylı olarak bakalım. Bütün verimi seçtim. Noktalı virgül. Geldim küçük eşittir dedim. Birleştirdim ve yine aynı seriyi ona verdim. Bu kadar. Şimdi aslında yaptığı şey şu. Senden küçük 19 tane var. Senden küçük şurada var. Yani birinciye bakın işte Ahmet Ay, sonuncuya bakın 20 tane. Aslında bunları sıraladı şu anda alfabetik olarak. Olay bitti. Yani biz şunu şuraya alsak, Ctrl C, buraya yapıştırsak, sonra gitsek bunları sıralasak, veriden, sıralamadan, datadan, sort'tan, neye göre, E'ye göre şey galiba dinamik olduğunu falan söylüyor galiba. Problem değil. Onları türe şey yapayım, kaldırayım.
Yani işin işleyişini öğrenmek önemli. Veriden, sıralamadan E'ye göre sıralıyorum. İşlem. Aslında yapılan işlem bu. Görmüş olduğunuz gibi sırada. Peki diğer bir mekanizma. Demek ki eğer sayın metin karşılaştırma işlemini yapıyoruz. Ona dikkat edin. Diğer bir hep önerdiğimiz bir şey formüller, audit formüle, formüle değerlendir. Bakalım nasıl işliyor bu. Geldi indis. İndisi biliyorsunuz işte verilen satır sütunu getiriyor. Burada tek sütun belirtmiyoruz. Sadece satır veriyoruz. Değerlendir diyoruz. Gitti, dikkat ederseniz bizim o şununla bize satır numarası üretti. Bunu çok kullanıyoruz. O çok eşleşmeleri bilmem nelerde hep bu tür numaralarımız var. Tekrar değerlendir diyorum. İşte bunları da görmüş olduğunuz gibi bir sıra numarası, bir de sıralama numarası, yani birden daha sonra onun birincisini bana getir. Aslında birinci 19. olan kişi. Yani burada 19. olan kişi bu oluyor. Hani 20 verimiz var ya, 2'den başlıyor. Yani birinci olan 19'u Ahmet Ay. İkinci olan işte atıyorum 20. İşte üçüncü olan örnek 3 gibi. Bir daha yapayım. Evet, görmüş olduğunuz gibi birinci olan 19. ikinci 18. üçüncü olan 3. tesadüf, 4. 5. böyle 6. olan 20. veri gibi devam ediyor. 20. veri, ondan sonra Ahmet deneme, ondan sonra bu şekilde sıralama yapılmış oluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi size formülle sıralamaya ilişkin bir kullanım yaptım. Bunlardaki amacımız atraksiyonlu kullanımları geliştirmek ama dikkatli olmak. Eski sürümlerde dizi işlemi için Ctrl+Shift+Enter yapmak ya da sadece kısım kısım bu tür şeyleri kullanabilmek. İndis zaten biliniyor. Kaçıncıyı zaten biliyorsunuz. İşte bu tür farklı kullanımlar yapılabilmek mümkün. Evet, formülümüz bu. Şeyde de paylaşırız. Bunları da paylaşırız açıklamada. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.